Tokat attı, tekmeledi. Huzur evindeki bakıcı yaşlı kadına dakikalarca eziyet etti. seksen dört yaşındaki yaşlı kadın bakıcısının şiddetine maruz kaldı. Skandal görüntüler ülkeyi ayağa kaldırdı. Güney Afrika'da huzur evinde yaşayan Hope Shepard'in kızı annesinin şiddet gördüğünden şüphelendi. Odaya kamera koydu. Şüphelerinde haklıydı. Huzurevi onun için kabus evine dönüştü. Bakıcısı yaşlı kadına sürekli şiddet uyguluyordu. seksen dört yaşındaki kadınla tartışan bakıcı tokat attı. Bir ara şiddetin dozunu iyice arttırdı. Yaşlı kadına tekme bile attı. Kısa süre sonra yerine oturan bakıcı hasta kadınla tartışmaya devam etti. Ama sonra koltuktan kalkıp tekrar dövmeye başladı. Kızı videoyu izlediğinde şok oldu. Hemen şikayette bulundu. Bakıcı hakkında soruşturma başlatıldı.